Merhaba değerli takipçiler. 8 Nisan haftasının gökyüzüne genel bir bakış yapmaya çalışalım. Bu hafta Ay Boğa burcunda pazartesi günü. Daha sonra İkizler Yengeç burçlarında dolaşacak ve önümüzdeki pazar Aslan burcunda haftayı tamamlayacak. Demek ki maddi değerler pazartesi ve salı günü ön plana çıkıyor. Dünyevi değerlerle, finans işleriyle uğraşma söz konusu. Salı, çarşamba ve perşembe seyyar bir hava var. Dolaşmak, eve gelmek istemeyeceksiniz. Hep dışarıda olmak, kalabalıklara karışmak, arkadaşlarınızla buluşma sizin için önemli olacak. Sanatsal aktiviteler, sinema, tiyatro, konser gibi bu tür yerlere gitmek isteyebilirsiniz. Ve Yengeç Burcu'na geçiş yaptığı Cuma gününden itibaren eve ve aileye bir dönüş, tam tersine ev yaşamında, evin içerisinde aile bireyleriyle birlikte olma ve kendi güvenliğini garantide olduğunu hissetme eğilimi içerisinde olacaksınız. Haftanın önemli gökyüzü 11 olayı 11 Nisan'da Jüpiter 24 derece 21 dakika Yay burcunda gerilemeye başlayacak ve bu 12 Ağustos tarihine kadar devam edecek. Ve tabii ki 11 Nisan Perşembe gününe denk geliyor. Perşembe gününe kadar neredeyse olduğu yerde sayıyor, iyice yavaşlıyor. Çarşamba ve Perşembe tamamen durmuş vaziyette. Cuma ve Cumartesi bu durağanlığı sürüyor. Pazar günü ilk dakikasını alarak ben retroya başladım diyor. Demek ki çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi Jüpiter gökyüzünde böyle ampul gibi asılı vaziyette. Jüpiter konuları ne? En başta alışveriş. Orada bir yerinde sayma, işlerin, ciroların iyice düşmesi, parasal konularda işte kredi başvurularıydı, tahsilatlardı, borç ödemeleriydi. Bu gibi konularda bir ilerleme, kolay kolay kaydedememe söz konusudur. Tabii ki durağan bir Jüpiter gökyüzünden herhangi bir şekilde olumlu ya da olumsuz bir şekilde bir şans enerjisinin akmaması demek. 4 günlüğüne game over diyoruz. Yani oyun dışı kalıyor Jüpiter. Onun haricinde haftaya Damgasını vuracak olan açılar Ay Satürn 60'lığı, Plüto pardon özür dilerim, Neptün Satürn 60'lığı, Plüto Neptün 60'lığı, keza Venüs de işin içerisine giriyor ve Venüs Neptün kavuşumu hafta içerisinde kesinleşiyor. 17 derecede Balık burcunda bulunan Neptün, Çarşamba günü Venüs'le olan kavuşumunu kesinleştiriyor. Merkür, Neptün, Venüs kavuşumu bir arada çok büyük bir potansiyel ve enerji oluşturacak Balık burcunda, bunu söyleyelim. Satürn'ün bu kavuşuma destek açısı vermesi çok güzel bir şey. En azından enerji dibe vurmayacak yani. Ama Neptün'ün getirdiği belirsizlik, kavuşum yaptığı gezegenlerin, asteroidlerin enerjisini emmesi söz konusu olduğundan Venüs, para, ilişkiler, dünyevi değerler, öbür tarafta Merkür, ticaret, ulaşım, iletişim, bu konularda müthiş bir körlenme, yani belirsizliğin sürüp gitmesi gündemde. Jüpiter de durağan vaziyette sert bir açı vererek bunu abartıya taşıyor. Yani zaten olduğumuz yerde dururken bir de abartılı bir durma işin içerisine geliyor ama genel anlamda gayet olumlu açıları olan bir gökyüzüyle haftaya başlıyoruz. Güneş 18 derece Koç burcunda, Güneş Jüpiter 120'si devrede. Gerilemeye başladıktan sonra yani olaylar akmaya tabii ki devam edecektir. Hayatımızdaki olaylar akmaya devam edecektir. Satürn ise Güney düğümle kavuşumunu 2 dereceye düşürmüş. Bunu unutmadım. Bir eğitim videosu gibi video çekeceğim. Bu gökyüzünü bu hafta paylaşacağım hafta içerisinde. Satürn, Plüto, Güney düğüm kavuşumu, Merkür, Neptün, Venüs kavuşumu ve Nemesis, Juno kavuşumlarını oradan atacağız ama haftanın genelinde olaylar gayet hoş ilerleyecek gibi gözüküyor. Akan enerjiler çok fazla fazla zorlanmayacağımız bir hafta ama şansımızı denemek dediğimiz zaman istasyon, yani durağan pozisyondaki Jüpiter nedeniyle böyle zorlamamak gerekiyor. Yani böyle şans denenecek bir hafta değil. Venüs-Neptün kavuşumu aşk arayışı tabii ki ön plana çıkar burada.
Yoğun bir duygusallık ve ruhsal enerji söz konusu. Merkür de Neptün'le kavuşmuş vaziyette, ütopik hayallere gitme, pembe düşler kurma, her şeyi kolayca hallederim diye düşünme gündemde. Ve tabii ki Jüpiter'in abartısıyla burada terazinin dengesi bozulmuş vaziyette, hiç farkına varmadan başaramayacağınız hayalleri çok çıtaları yükseğe koyarak farkına varmadan kendinizi zorlamaya başlayabilirsiniz. Koç yeni ayı da gerçekleşti. Satürn baskıladı ama dirayetle olayların üzerine gitmeye başlıyoruz. Mars İkizler Burcu'nda ilerliyor. Şiron'la hemen bir 60 derecelik açısı var. Şifalandırıcı, kendimizi tedavi edici, özellikle Koç'un ifade ettiği askeri ve ticari konularda sıkıntıları düzeltmeye çalışan bir enerjidir bu. Ticaret konusunda, ticaret alanında problemi olan insanlar bu açıyı hissedecek, daha böyle bir moral toparlanması işin içerisine girecektir. Gökyüzünde Kova burcunda 7 derecede Piske, Aslan burcunun 8 derecesinde Eros var. Yani gökyüzünde Eros Piske karşıtlığı var. Bu karşıtlık sebebiyle ilk görüşte aşk durumları devreye girmiş vaziyette. Çok çabuk bir şekilde insanları aşık olmaya götürebilecek bir görünüm bu. İşin içerisinde aşk arayışı yoktur. Aşk arayışı ayrı bir şey. O Venüs-Neptün kavuşumu onu zaten gündeme getiriyor. Aniden böyle gönlünü kaptırmak dediğimiz olayları gündeme getirebilir. Haftanın enerjileri güzel. Satürn'ün yavaş yavaş güney düğümün üzerine gitmesi sürüyor ama görünümü kesinleştirmeyecek ve orada bir retroya dönmesi var. Güzel bir hafta dilerim hepinize.